Geçtiğimiz otuz bir Aralık gecesi saat yirmi üç elli sıralarında Ertuğrul Gazi Mahallesi Toprak Mahsulleri Ofisi arkasında bulunan boş arazide otuz altı yaşındaki Göktuğ Tamer Kutlusak'ın ölümüne ilişkin İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Gasp ve Cinayet Büro Amirliği ekipleri soruşturma başlattı. Olay yerinde bırakılan bisikletten yola çıkan polis ekipleri bölgedeki iş yeri ve diğer güvenlik kameraları görüntülerini incelemeye aldı. Olayın şüphelileri yirmi üç yaşındaki Görkem D ve elli beş yaşındaki Benan B, Hoşnudiye Mahallesi İstasyon Caddesi'nde yakalandı. Gözaltına alınan şüpheliler ifadelerinde altı aydır kayıp olarak aranan Mehmet Yerebakan'ı da öldürdüklerini itiraf etti. Kırmızı Toprak Mahallesi Basın Şehitleri Caddesi yakınlarındaki T C D D'ye ait ağaçlık arazide yaptıkları barakada kalan iki şüpheli, cesedi yakın bir alana gömdüklerini ifadelerinde belirtti. Bunun üzerine olay yerine giden ekipler barakanın arkasında kepçe yardımıyla yaptıkları kazıda Mehmet Yerebakan'a ait cesedi toprağa gömülü vaziyette buldu. Yerebakan'ın cansız bedeni otopsi işlemleri için Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna sevk edildi. İlk belirlemelere göre Yerebakan'ın bıçaklanarak öldürüldüğü tespit edildi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler Görkem D ve Benan B, sağlık kontrollerinin ardından adliyeye sevk edildi. Polis ekiplerinin cinayet zanlılarını adliyeye götürdüğü esnada zanlılardan Benan B, basın mensuplarına iyi çekin iyi diyerek istekte bulundu.
Neden öldürdünüz?
Neden öldürdün lan?